Herkese merhaba. Bu hafta hava çok kötü olduğu için, daha doğrusu çok fırtınalı olduğu için bugün videoyu evden çekiyoruz. <laughs> Dışarı pek çıkamadık bu hafta. Bize sağlık sistemiyle ilgili çok fazla soru geliyor. Ee, ancak neyse ki şimdiye kadar sağlık ocağı veya hastaneleri kullanmamız gerekmedi. Fakat e, diş hizmetlerinden faydalandık burada birkaç sefer. O yüzden e, sağlık sistemiyle ilgili değil de diş sağlığı sistemi üzerine ve hizmetleri nasıl olduğunu, daha doğrusu e, çok da genellememek lazım ama bizim deneyimimizin nasıl olduğuna e, dair bir video çekmek istedik. E, Bunu zaten buraya gelen ya da gelmek üzere olan insanlar biliyordur. Geldiğiniz zaman ilk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi kasabanızdaki bir G P'ye, yani sağlık ocağına kaydolmak. Bunun bir benzerini diş için de yapmak gerekiyormuş. Biz bunu bilmiyorduk. Ta ki Ahmet'in bir gün yanağı davul gibi şişene kadar. <laughs> Neler yaşandı dişin şiştiğinde?
Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Hiçbir zaman ben diş problemi yaşamadım. otuz küsur yıldır. Neyse bir gün e, işte yanağım şişti ve uyuyamamıştım o gece, değil mi acıdan?
Sadece Ahmet değil, <laughs> Ahmet'in inlemeleri dolayısıyla ben de uyuyamadım tabii.
Evet. Çok çok ağrım vardı bir süre sonra.
Yazık, çok ağrısı vardı.
Artık böyle bilgisayar başına falan oturmayıp evde bayağı tur atmaya başladım acıdan. Neyse e, tabii o durumda gözüm hiçbir şey görmedi ve bir an önce bir herhangi bir dişçiye gitmem gerekiyordu. Bildiğim kadarıyla sadece e, devlet diş hastaneleri var. Ulusal diş hastaneleri. Hatta şehirlerde büyük hastaneler bunlar.
Hı.
Fakat bizimki gibi kasabalarda e, devlete hizmet veren yani e, belli sayıda, sınırlı sayıda e, devlet hastası kaydı alan klinikler de var.
Hı.
Bizim buradaki de öyle bir klinik diye biliyorum ben.
Tamam, anladım.
Yani bu şöyle oluyor. Örneğin bizim kaydımız yok. Kaydımız olmadığı için özel bir kliniğe gidememişçesine herhangi bir klinikten hizmet alabiliyoruz. Ama eğer o kliniğe kaydımız olsaydı hem fiyat anlamında hem de e, galiba zamanda emin değilim de fiyat anlamında daha uygun şekilde e, sizi tedavi edebiliyorlar.
Hı. Tamam. Çünkü bizim gittiğimiz klinikte Bupa yazıyor. Özel bir şirket olsa gerek.
Özel özel bir şirket o. Hı hı.
Ama biz oraya N H S'ten kaydolduğumuz için N H S tarifesiyle ücret ödüyoruz.
Evet. Hı hı.
İster özel gidersen, N H S dışında gidersen özel klinik ücreti ödüyorsun.
Hı hı.
Bu arada bu kaydolmamız gerektiğini öğrendiğimiz için kaydolmak istedik ve bize bir yıl kadar bir bekleme süresi olacağını söylediler.
Hı hı. Ben işte buradaki kliniğe gittikten sonra kayıt olup olamayacağımı sordum. Bana sıraya e, yazabileceklerini söylediler ismimizi. Sıraya yazdılar. Hakikaten de bir yıl sonra sıra geldi.
Evet, yani insanlar bu kasabadan ayrıldıkça, kayıtlarını başka yere aldıkça yer açılıyor herhalde veya artık yeni doktor istihdam ederlerse de açılıyor olabilir.
Evet. Evet. Belki de. Hı hı.
Gerçekten bir seneye yakın sürdü bize sıra gelmesi. Tabii ki Ahmet'in durumu acil olduğu için biz bir sene beklemedik. Ertesi gün hemen, e, acil bir şekilde bir diş kliniğine gitti.
Hı hı.
E, ve acil değerlendirildiği için, e, şimdi biraz sonra şunlara değineceğiz. Üç tane ücret seviyesi var.
Hı hı.
En, e, ucuz seviyeden değerlendiriliyor.
Hı hı.
Gerçi yapabildikleri bir şey de yoktu. Şiş olduğu için sadece muayene artı antibiyotik ve ağrı kesici.
Hı.
Değil mi?
E, iltihap olduğu için sadece röntgen çektiler.
Ee, zaten hiçbir şey yapamadılar. Yani yapamıyorlar. O kadar iltihapta. Sonra antibiyotik yazıp gönderdiler. İltihap indi. Ben de bunun herhangi bir işte, e, çok da önemsenmeyecek bir konu olduğunu düşündüm ve üstüne yattım. altı ay sonra tekrar şişti. Aynı dişçiye yine gittim. Doktor beni tanıdı. Doktor bana yine antibiyotik verdi. Ama şunu söyledi, bir an önce bu dişin hallolması lazım dedi. Fakat dişçinin bu konuya özel uzmanlığı olan bir dişçi olması gerektiğini söyledi ve hem ekipman anlamında hem de bu uzmanlığı olan herhangi birisinin bu klinikte olmadığını söyledi. Dolayısıyla beni başka yerlere yönlendirebileceğini söyledi. Sonra da ben tabii ki etrafta bu konuda uzman birilerini bulmaya çalıştım. Aslında bu sıralar benim amacım Türkiye'ye kadar bekleyip Türkiye'de işimi halletmekti. Fakat tam da o sıralar şey vardı, lockdown vardı değil mi?
Hı hı, karantina vardı.
Evet, yani yurt dışına çıkışımız mümkün değil, Türkiye gidişimiz mümkün değil. Dolayısıyla daha fazla beklemeden burada halletmek için ben araştırmaya başladım. Sonra bir tane Türk diş hekimi buldum Londra'da.
Hı.
Sırf Türklerin çalıştığı bir e, muayenehane. E, fakat Londra'ya gitmek istemedim. Bir de Londra'nın fiyatları bir tık daha yüksekti. Bu civarda dört beş tane farklı kliniğe e, konuyla ilgili mail attım. Bunlardan sadece bir tanesi e, bu konuda tedavi sunabileceklerini söylediler. Oraya gittim. Tedavi oldum. Tabii hmm, burası tamamen özel bir klinik olduğu için yüz elli pound'tu galiba, değil mi?
Muayene ücreti.
Evet, muayene ücreti. yüz elli pound muayene ücreti ödedim. Neyse, bu dişçi de yaklaşık üç ay sonra randevu bulabildim bir daha. E, kanal tedavisini tekrarlamak için. Kanal tedavisini tekrarladım ve burada buraya yine hoş koy. Ekstra sadece bu kanal tedavisi tekrar için bin elli pound para ödedim. Bir tane arkadaşımın abisi diş hekimi, e, işte çene cerrahı, ona gönderdim işte röntgenleri. E, bir de fiyatı söyledim. Bu arkadaş da işte dedi ki buraya gel. Başka diş, problemli dişleri de var. Gelecekte problem yaratacak. Onların hepsi artı o dişi e, bu ücretin çok daha <laughs> altında hallederiz demişti. Fakat tabii ki gidemedik. Ben de risk almak istemediğim için üç ay sonrasında e, kanal tedavisini tekrarlattım.
Geçmiş olsun. Evet, bize ilginç gelen noktalardan bir tanesi Ahmet'in bu işlemi yapacak olan doktoru klinik klinik aramış olması. Yani Türkiye'de herhalde herhangi bir özel hastaneyi aradığınız zaman, özel bir diş hastanesini ya da muayenehaneye, kliniği aradığınız zaman biz bu işlemi yapmıyoruz'u pek duyacağımızı zannetmiyorum ama burada ben bu alanda özelleşmiş değilim.
Hı hı.
O yüzden bu riski almak istemiyorum veya bu işlemi yapmak istemiyorum dediler.
Hı hı.
Ve ondan sonra ya az bulunduğu için de muhtemelen fiyatı bu kadar yüksek çıktı. Sonra bu süreçte, yani bundan kısa bir süre sonra bize, e, kasabamızdaki yerden de kayıt sırası geldi. Ve sıra geldiği anda muayene için çağırdılar. Bu noktada N H S'ten gittiğimiz için fiyatlar daha uygun. E, şimdi hemen onlardan bahsedeyim. Telefondan kontrol edeceğim. Üç farklı fiyat seviyesi var. E, acil durumlar artı, e, band bir, ikisi de yirmi üç nokta seksen. Buna şey dahil, işte muayene aslında ücreti bu. X-ray, E, tetkikte bulunmaları, işte kontrolleri. Eğer klinik olarak gerekli görürlerse diş taşı temizleme de bunun içinde. Ancak bunu yapmıyorlar. Ya da diş hekimiyle aranızdaki samimiyete bağlı. Yani ben sorduğum zaman bunu ayrıca bir, burada hygienist denen de bir şey var. Yani dentist dediğimiz diş hekimi değil de hygienist denen e, çalışan e, diş bakımı ve diş taşı temizliğini yapıyor. E, ona ayrıca randevu alıp ayrıca gitmen lazım dedi. Bu N H S bandının dışında kalıyor. Sadece muayene için yani yirmi üç seksen veriyorsunuz. Sonra mesela benim muayenemden sonra bir tane dolgu yaptırmak gerekti. Dolgu bir üst banda giriyor artık. Bir üst band da altmış, altmış beş nokta yirmi. Yine muayene ücretini kapsıyor oluyor. İşte Ahmet'in o gittiğimizde problemi yoktu. Sadece yirmi üç seksen verdi. Ben o gün vermedim. E, dolgu için gel-, geldiğin gün verirsin dediler. Dolguyu yaptırınca muayene artı dolguya altmış beş nokta yirmi verdim. Ama bu dolgunun süresini hatırlamıyorum. Bir sene mi iki sene mi?
Bir sene garantili.
Garan-, garantisi var. Yani bir sıkıntı olması durumunda ücretsiz bir şekilde yine bir N H S kliniğinden, e, tekrarlatabiliyorsunuz tedaviyi. Laboratuvar işi gerektiren işlerde, ne bileyim köprü olur, crown olur, öyle şeylerde de üçüncü banda çıkıyor ücret. iki yüz seksen iki nokta seksen, o da gayet pahalı aslında, değil mi?
Yani ben bir kere bin elli pound verdim çünkü fiyatlar bana uygun geliyor.
Bu devlet fiyatları ama yani.
Evet.
<laughs> Devlet hastanesi fiyatları. Ee, diş taşı temizleme için de elli pound ile yüz pound arasında diyorlar rakamlara. Benim gittiğim klinikte yetmiş pound istemişlerdi diş taşı temizlemek için. Yine onun yerine Türkiye tatili varsa <laughs> eğer önünüzde daha çok daha ucuza Türkiye'de yaptırabileceğiniz işlemler. Onun dışında garipsediğimiz başka ne oldu? Bu diş hekimlerinin çok büyük bir kısmının yabancı olmuş olması.
Yabancı olması.
<laughs>
Yani evet.
Beş diş hekiminden dördü yabancı, birinden emin değiliz.
Nerede yabancıydı?
<laughs> Ya ikinci nesil de olabilir burada.
Emin
Bu noktada şey sorusu da geliyor bazen. Tıp okuyorum, işte İngiltere'ye nasıl gelebilirim veya diş hekimliği okuyorum. Burada talep gören bir meslek olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii geldiğiniz anda diş hekimliği yapamıyorsunuz. Eğer Birleşik Krallık dışındaysa diplomanız, burada iki tane sınava girmeniz gerekiyor. Buradan mezun olanlar da mezun olduktan sonra bir sene staj gibi bir şey yapıyorlar. Onu muhtemelen, e, yurt dışındaki tecrübeyi burada sayıyor olabilirler. Hiç tecrübeniz yoksa bir de o stajı yapmak gerekiyor. Ama stajda ücret veriyorlarmış. otuz iki bin pound yıllık şey veriyorlar, maaş veriyorlar.
İyiymiş. <laughs> Bence güzel.
Evet, çünkü yani buradaki masraflarla ilgili çektiğimiz videoda değinmiştik. Zaten İngiltere'deki ortalama maaşmış otuz iki bin pound.
Hı.
Ee, ve o seneden sonra da, e, gördüğüm kadarıyla maaşları tabii ki yaşadığınız, yani kliniğin olduğu yere çok bağlı. Hasta sayınıza, N H S'e mi özel mi çalıştığınıza hepsine çok bağlı ama yine de altmış ile yüz on bin pound arası bir yıllık brüt gelirleri varmış.
Bence güzel.
Evet, güzel.
Güzel.
Bir diğer şaşırdığımız nokta da şu oldu.
Benim bir tane yirmiliğim yamuk çıkıyordu.
Hmm.
Yani bir işlevi de yok. Hem ağzımı sıkıştırıyor. Türkiye'den gelmeden önce çektirecek vaktim olmamıştı. Sonra burada bu muayeneye gittiğimizde zaten röntgende de çıktı. Ve o zamanki muayene yapan İspanyol diş hekimi şey dedi. Bana kalsa ben bunu çekmek isterim ama N H S'e göre yirmilik dişler çekilmiyor dedi. Bu yirmilik dişler herhalde iki veya üç kere şişerse, inerse, yani gerçekten problem yaratırsa.
Üçtü galiba.
Üç dedi değil mi?
Yani üç kere şişip inerse o zaman çekiyorlarmış.
Evet. Evet. Yani o acıyı çekeceksiniz. <laughs> yirmiliğin çekilmesini istiyorsanız. O da şey tavsiyesinde bulundu. Yurt dışına gidersen yirmiliğini bir yere çektir. <laughs> Burada çünkü canın acımadan, şişmeden, bir sıkıntı olmadan çekmezler dedi.
Çok enteresan. Hı.
Ve gerçekten de ondan sonraki ilk Türkiye seyahatinde o yirmiliği <laughs> çektirdim.
Mantıklı bir açıklaması olur.
Vardır mantıklı bir açıklaması ama belki de özeller çekiyordur.
Evet.
N H S, N H S'in bu muayene ücretini çıkarması için <laughs> o ya dişle ilgili videolar izlerken denk geldim de gerçekten on beş dakikaya geçirmeleri gerekiyormuş.
Hı. Hı.
Yoksa zarara giriyormuş klinik.
Ha, yani olabilir. Hı. Bence fiyat uygun ya, yirmi üç pound bir şey değil ya.
Ama işlem yapmıyor, sadece muayene, röntgen. on beş dakikalık şey o işte, ücret o.
Yani ben kıvranırken hmm, yazmış olduğu antibiyotik <laughs> bence çok önemli bir işlemdi. <laughs> Bu sırada aldığım ilacın parasını tamamen ödedim. Hani normalde Türkiye'de yani yazılan reçetede belli bir kısmı ödersin, yüzde onunu galiba. yüzde beşini hatırlamıyorum.
Hı hı.
Sigortanın olduğunu düşün. Burada e, tamam dedim.
Bilmiyorum, normal prosedür mü? Daha önce ilaç almamız gerekmediği için.
Hmm. Arkasında yani belli bir indirimde alıp almayacağınla ilgili bir form vardı şeyin.
Ha, evet. E, ilaçla ilgili de şu olabilir. Dişte de bu var. Eğer on sekiz yaşın altındaysan bunların hepsi ücretsiz bu arada N H S'te.
Hmm.
on dokuz yaşındayken de öğrenciyken ücretsizmiş. Hamilelere ücretsiz.
yirmide.
yirmide artık veriyorsun.
<laughs>
<laughs> Hamilelere ücretsiz. Doğum yaptıktan sonraki ilk bir sene ücretsiz bütün diş tedavileri. Onun dışında da e, çeşitli yardımlar alıyorsan, atıyorum detaylarını bilmiyorum ama mesela işsizlik yardımındaysan zaten para kazanmadığın belli olduğu için bu gibi bazı durumlarda yine ücretsiz.
Çok iyiymiş ya, ben onu bilmiyordum. Hmm. Evet, evet.
Belki de ilaçta da aynı durum vardır.
Hmm. Evet evet vardı arkasında.
Ödeyemeyecek oluyorsan, ödeyemeyeceksen ücretsizdir muhtemelen ama senin o durumda olmadığı için tabii ki ödüyorsun.
Hı. Evet evet.
Son olarak değinebileceğimiz diğer nokta da muayeneye gittikten sonra hemen bir sonraki altı ay için tekrar randevu vermeleri. Bu hoşumuza giden bir detay oldu.
Hı hı.
Mecburen altı ayda bir <laughs> gitmek zorunda kalıyorsunuz gibi bir şey oluyor.
Evet.
Türkiye'deyken bilmiyorum, siz kişinin inisiyatifinde ya, kimse de, yani kimse de dememek gerek ama herhalde çoğumuz isteyerek bir sıkıntı yaşamadan düzenli olarak <laughs> altı ayda bir.
Ben açıkçası burada yaşadığım diş tecrübesini yaşasay yani yaşamadığım için diş fobi denmez ama e, bir şeyim de yoktu, motivasyonum yoktu hiçbir şekilde gitmek için ama burada yani bu kadar problemsiz bir şekilde diş işlerini halledebildiğimi gördüğüm için üzgünüm açıkçası. Yani Türkiye'de olsam Yani
Hı. Ya bu noktaya gelmeden giderdim diyorsun değil mi?
ya her yıl bir kere giderdim kesinlikle.
<chuckles> Evet, evet gitmek lazım.
Yani inanılmaz saçma sapan şeylerle uğraşabilirsin yoksa.
<chuckles> Hı hı.
Benim bu canımı çok yakan ve ciddi hem maddi hem de negatif durum yaratan dişim. Yani aslında şöyle bir yorumla karşılaştım. Röntgenlere işte tanıdıklara gönderirken. Okey, senin bu dişin problemli ama bu dişinden eğer beklersen, dişçiye gitmezsen yani benzeri ve daha kötü yaşayacağın problemler de olacak. Bir an önce bunlar için gitmen lazım deyip böyle küçük dolguları hallettiler. Siz siz olun. <laughs> Mutlaka dişçiye düzenli olarak gidin. Değil mi?
<chuckles>
Neyse, N H S bizim yerimize artık hallediyor bunu. <laughs> altı ayda bir randevu yapıyor otomatik olarak.
<chuckles> Ay bir de yine N H S randevusuyla ilgili şöyle bir şey gelmişti başımıza. <chuckles> Sen bir tane randevuna geç kalmışsın ya beş dakika.
Ah, beş dakika geç kaldım.
beş dakika geç kaldı diye Ahmet'i almamışlar. Başka güne randevu vermişler. Aradan bir iki hafta geçti. Mektup geldi. Diyor ki mektupta randevu günü gelmediğiniz görüldü randevuya. Eğer işte bunu bir daha yaparsanız sizi, e, hasta listenizden çıkartırız.
Bir kez daha yaparsanız kayıttan çıkartacağız.
Bir sene beklemişiz o listeye girmek için.
<laughs> Bir de beş dakika geçti.
<chuckles>
Al, yani almadılar. Hatırlıyor musun? Biz randevuya gittiğimizde on dakika mı on beş dakika mı ne bekledik?
Evet, her gittiğimizde bekletiyorlar.
Evet. Şans belki. Denk geldi. Neyse, diyecek bir şey yok.
Neyse öyle işte.
Orada kabahatliydim yani.
Kabahat dedim de hemen mektup gelmesi bir şekilde <chuckles> bir daha sizi listemizden çıkaracağız diye.
Tehdit. Umarız, e, bu bizim, e, tecrübe edeceğimiz en ciddi sağlık problemi olur. Değil mi?
<chuckles> Evet. Dememiz o ki İngiltere'ye geldiyseniz ve bir diş kliniğine kaydınız yoksa kaydınız olun. altı ayda bir düzenli bir şekilde gidin.
Hı.
Ciddi bir şey varsa, pahalıya mal olacaksa bir Türkiye seyahatinde yine geç kalmadan yaptırırsınız.
Hı hı. Evet. Bir de şu var. Bir alternatifimiz de özel sağlık sigortasına diş, e, şey eklemekte, poliçesi. Ben o poliçeyi ekleseydim büyük ihtimal beş on yıllık diş parasını <laughs> değil mi? Yani karşılar da benim dişçiye verdiğim meblağ. Neyse, sağlık olsun diyelim.
<chuckles> Yine patlattın espriyi. <chuckles>
<laughs> Sağlık olsun. Galiba bu sırada kist gitti. Çünkü hiç problem çıkmıyor. Bir de yarın çıkıyormuş, yarın şişiyormuş. Ne üzülürüm ya.
<chuckles> Kapak fotoğrafı yaparız.
Neyse, altı ay eğer kapak fotoğrafında yoksa <laughs> demek ki şişmemiştir. Ee, yine kontrol gideceğiz yakın zamanda. Bakalım ne olacak.
Hı hı.
O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay, sağlıkla kalın. Ta ki Ahmet'in bir diş tane... Ay konuşamıyorum.
Bir diş tanesi
<chuckles>
apse yapana kadar.
Diş tanesi. <chuckles>